Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ım, selam sensin. Bütün noksanlardan salimsin ve herkes için selamet kaynağısın. Her selam sana racidir. Bizim teveccühlerimiz de selam ve selametle mukabelede bulun ve bizi de selam ve selamet yurdu olan cennetine al Allah'ım. Ey celal ve ikram sahibi Allah'ım! Bereket senin şiarın, ululuk da şanındır. Hamd yalnız sana mahsustur. Sen sübhansın. En mükemmel evsaf ile muttasıf, bütün eksikliklerden de berisin. Biz sana bir hakkın ibadet edemedik ey mabud. Sen sübhansın. Her türlü noksandan münezzehsin. Biz seni hakkıyla bilemedik ey maruf. Lütfettiği bütün muvaffakiyetlerden dolayı Cenab-ı Allah'a hamd eder. Bütün taksiratımdan dolayı da bağışlamasını dilerim. Şehadet ederim ki ondan başka bir ilah yoktur. Yalnız O vardır ve onun ortağı bulunmaz. Yine şehadet ederim ki Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam onun kulu ve elçisidir. Allah'tan başka bir ilah yoktur. Yegane ilah O'dur. Onun şeriki bulunmaz. Mülk bütünüyle O'na aittir. O hayat bahşeder ve verdiği hayatı ölümle geri alır. Yüce zatı ise hep diridir, ölümden uzaktır. Hayır ve güzellikler hep O'nun elindedir ve O her şeye kadirdir. Allah'tan başka ilah yoktur. Nimet O'nundur, fazl O'nundur. En güzel methu senalarda O'na mahsustur. Allah'tan başka ilah yoktur. Kadim, ezeli ve ebedi, vahdaniyetin yegane sahibi O'dur. Allah'tan başka ilah yoktur. Biz de sadece O'na ibadet eder. Kafirler istemese de dini yalnız O'na mahsus kılarız. Allah'ım, verdiğini engelleyecek, men ettiğini verecek, kazanı geri çevirecek, delaletiyle baş başa bıraktığını hidayet edecek, hidayetle serfiraz kıldığını delalete düşürecek ve hükmettiğini değiştirecek hiçbir güç yoktur. Mal ve makam sahiplerinin malik olduğu şeyler de senin lütuf ve ihsanının yerine geçip kendilerine fayda vermez.
Yüce namı anılınca ne yerde ne de gökte hiçbir şeyin zarar veremeyeceği Allah'ın adıyla ki O Semi ve Alim'dir. Nefsime ve dinime Allah'ın adıyla O'nun namı celilini zikrederek yönelir ve onları Rabbimin sıyanetiyle muhafaza ederim. Ehlime ve envalime Allah'ın adıyla O'nun namı celilini zikrederek yönelir ve onları Rabbimin sıyanetiyle muhafaza ederim. Rabbimin bana ihsan ettiği her şeye Allah'ın adıyla O'nun namı celilini zikrederek yönelir ve onları Rabbimin sıyanetiyle muhafaza ederim. Rabbim Allah'tır benim. Ona hiç ama hiçbir şeyi ortak koşmam ben. O benim korkup çekindiğim her şeyden daha aziz, daha kuvvetli ve daha uludur.